Evet arkadaşlar, birinci sorumuz limitte süreklilik sorusu. Sürekli bir fonksiyondur demiş. Sürekli olabilmesi için kritik noktada bu fonksiyonların sağdan ve soldan limitleri aynı zamanda da o noktadaki limitinin eşit olması lazım. Limiti bulmak için x gördüğüm yere her yerde iki yazarak başlıyoruz. iki artı üç a eşittir a artı dört. O da eşittir iki eksi iki b artı a diyoruz. Şimdi buradan a'yı çok rahatlıkla bulabiliriz. iki a'mız iki ise a'mız birdir. Şimdi a yerine bir yazarsak burası beş eşittir. A yerine bir yazarsak üç eksi iki b. iki b'miz iki ise, e, eksi iki ise ama b'miz de eksi birdir. B'yi eksi bir, a'yı bir bulduk. Bize bunların oranını soruyor. Birbirine bölümü eksi bir olarak buluyoruz ve işaretliyoruz. Evet, ikinci sorumuzla devam ediyoruz. İkinci sorumuz yine bir süreklilik sorusu ama kritik noktayı bilmiyoruz. O zaman kritik noktayı ilk önce bulabilmek için x gördüğüm yere a yazıp sağdan ve soldan limitleri birbirine eşitleyebilirim. iki a artı on iki beş a eksi üçe eşit. üç a'mız on beş ise a'mız beştir. Yani bizim kritik noktamız beş. O zaman beşten küçük eşitken üstteki fonksiyonu, beşten büyükken alttaki fonksiyonu kullanacağım. Şimdi limit x giderken dörde, yani f sekiz eşit midir otuz yedi? Bakalım. sekiz x'ten beşten büyük bir değer olduğu için bu fonksiyonu kullanıyorum. beş x eksi üçte x gördüğüm yere sekiz yazarsam cevabım otuz yedi gelecek. O zaman bu doğru. X dörde giderken dördü buraya yazdığımda bana yediyi soruyor. F yedi otuz ikiye eşit midir? yedi yine beşten büyük olduğu için yine bu fonksiyonu kullanıyorum. yedi yazdığım zaman cevabı otuz iki olarak buluyorum. üç burada yazdığım zaman f dört eşittir yirmi. dört üstteki fonksiyonda beşten küçük bir değer. O zaman iki x artı on iki de sağlanıyor mu diye bakıyorum. X yerine dört yazarsam cevabım yirmi oluyor. Her üç fon-, her üç öncül de doğru. O yüzden bir, iki, üç olarak işaretliyorum arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Limit üçe sağdan yaklaşırken demiş. üçün sağında bir nokta düşünüyoruz. üç nokta bir mesela. E, iki ile çarparsak altı nokta iki, bir çıkarırsak beş nokta iki gibi bir değer. Yani f beşin sağına denk geliyor. Artı buraya yine üçün sağında bir fonksiyon yazdığımız zaman üçten daha büyük bir değer, sekizden üç çıkarırsam beş, daha büyük bir değer çıkarırsak beşten daha küçük. Yani f beşin soluna denk geliyor. Aynı şekilde buna üçe sağdan yaklaşırsak üçten daha büyük bir değerde beşe sağdan yaklaşmış oluyoruz. F beşe sağdan yaklaşırken limitimin değeri iki, soldan yaklaşırken bir, yerine yazıyoruz. üç bölü iki olarak buluyoruz arkadaşlar.
Evet, dördüncü sorumuz limitte grafik sorusu. Şimdi f bire sağdan yaklaşırken bana sorduğu şeyi önce bir yazalım. F bire sağdan yaklaşırken artı h bire sağdan yaklaşırken değerleri soruyor. Şimdi fonksiyonumda f ve h yok. Grafiklerde f ve g, g ve h var. O zaman bunları da yazalım. Bir noktasına sağdan yaklaşırken f birin sağı artı g birin sağı eşittir üç diyebilirim. Aynı şekilde bu grafikte g birin sağı eksi h birin sağı bire sağdan yaklaşırken değerim eksi bir diyebilirim. Ben burada G'leri yok edersem F ve H'ı bulabilirim. Bunu eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsam G'ler gidecek. F bire sağdan yaklaşırken artı H bire sağdan yaklaşırken burası bir, üç de burada var, topladım dört olarak buluyorum. Evet arkadaşlar, beşinci sorumuz bir grafik sorusu daha çözüyoruz. Limit x giderken sıfıra gx'i soruyor bize. Yani g sıfıra sağdan yaklaşırken burada sıfıra sağdan olarak yerine yazarsak iki artı f sıfıra sağdan bölü f iki eksi sıfıra sağdan diyoruz. Şimdi sıfıra sağdan yaklaşırken fonksiyon grafiği sıfır bu nokta sağdan yaklaşırken fonksiyon grafiğim bire gitti. Yani iki artı bir bölü sıfırın sağında bir değer düşünüyorduk, sıfır nokta bir şey. Bu ikinin solunda, yani ikiye soldan yaklaşacağım. iki noktası burada. Buna soldan gelirken fonksiyonum üçe yaklaşıyor. üç bölü üçten cevap birdir. Evet, altıncı sorumuz iki bin yirmi dört çıkmış A Y T limit sorusu. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı olan g fonksiyonu tanımlı olduğu tüm noktalarda limiti vardır ve g fonksiyonunun x eşittir üçteki limitini on dört olarak vermiş. F çarpı g fonksiyonu gerçel sayılar kümesi üzerinde sürekli ise g üçü soruyor bana. Şimdi f üçe sağdan yaklaşırken değerim f üçe soldan yaklaşırken değerime eşit. Bak üçe sağdan yaklaşırken ve soldan yaklaşırken değerlerim birbirine eşit ve o noktadaki değerim dörttür. Peki G'de üçe sağdan yaklaşırken değerim, o da G'de üçe soldan yaklaşırken değerime eşit olmak zorunda ki limitim on dört gelsin, o da on dörtmüş. Peki f çarpı G'nin üçe sağdan yaklaşırken değeri ne olur? Şimdi üçe sağdan yaklaşırken çarpımın değeri bu on dört ile dördün çarpımı olan elli altıya eşit olur. O da aynı zamanda f çarpı g üçe soldan yaklaşırken değerine eşit olur. F çarpı g üç noktası o noktadaki değere de eşit olduğundan elli altıdır. Bu da f üç çarpı g üç diye açılır. elli altı. f üçü biz biliyoruz. üç noktasındaki fonksiyonumun değeri yedidir. O zaman g üç yedi kere sekiz elli altı olduğu için sekiz olarak buluyoruz ve işaretliyoruz. Evet, yedinci sorumuz yine fonksiyonların limitiyle alakalı. Limit bire sağdan yaklaşırken böyle bir ifadeyi dört vermiş bize. Şimdi bakıyoruz, burada bire sağdan yaklaşıyorsak birin sağında bir değer veriyorduk. Mesela bir nokta bir. Burası üç nokta üç oluyor. birden çıkarırsak bu noktam iki nokta üç gibi bir değer oluyor ama eksi. O zaman x giderken eksi ikiye soldan fx'im dörde eşittir diyebiliriz. Eksi ikiye sağdan yaklaşıyorum şimdi. Eksi ikinin sağında eksi bir nokta dokuz. bir ile toplarsam bunu, e, sıfır nokta dokuz gibi bir şey oluyor. Eksi sıfır nokta dokuz. Bu da eksi sıfır nokta dokuz dediğim ifade. Limit x giderken eksi bire sağdan fx. Bunun da cevabı birdir. Bu iki değeri sağda yazdık. Şimdi bizden istediği yere düşüyor, dönüyoruz. Bize üçe sağdan yaklaşalım demiş. Yani üç nokta bir verdim. X gördüğüm yere. üç nokta birden dördü çıkarırsam sıfır nokta dokuz. Eksi sıfır nokta dokuz. Yani f eksi sıfır nokta dokuz gibi bir ifade. Devam ediyoruz. Eksi. Burası f eksi iki nokta bir gibi bir ifade. Bölü iki. Bana aslında bunu soruyor. Şimdi eksi sıfır nokta dokuz eksi bire göre nerede? F eksi birin sağında. Eksi f burası eksi ikiye göre eksi ikinin solunda. Bölü iki diyoruz. Şimdi eksi birin sağındaki değerlerde fonksiyonumun cevabı birdi. Burada cevabım dört bölü iki. Eksi üç bölü iki olarak buluyoruz. Evet, sekizinci sorumuza devam edelim. Bana bir fx fonksiyonu tanımlamış. A ve B birer doğal sayı diyor. Limit x giderken eksi a'ya fx'in b gelmiş. Yani bunun bir sonucu var. O zaman bir yerine yazalım. Limit x giderken eksi a'ya eksi x kare artı iki x artı on beş bölü x artı a. Bunun e, eksi a yazınca burada paydası sıfır oluyor. Paydasının demek ki sıfır bölü sıfır belirsizliği gelmiş ki biz burada çarpanlara ayırıp bir b elemanıdır reel sayı bulabilmişiz. Yani o zaman payın da sıfır olması lazım. Eksi a'yı pay kısmında yerine yazarsak eksi a kare eksi iki a artı on beş eşittir sıfır diyoruz. Şimdi bu eksi a'ya a, beşe üç diye çarpanlarına ayırırsak eksi beş a üç a daha bana ortayı verdi. Eksi iki a'yı verdi. O zaman eksi a artı üç A artı beş diye yazıyorum. Bunun sıfır olması için A'mız ya üçtür ya da A'mız eksi beştir. A ve B birer doğal sayı diyordu. O zaman eksi beş olamaz, eledim. A'yı bulduk. A'mız üç. Şimdi limit x giderken A yerine yazalım. Eksi üçe eksi x kare artı iki x artı on beş bölü x artı üç bulduk. Bunun bir b gibi doğal sayıya eşit olması lazım. O zaman limit x giderken eksi üçe, bunu çarpanlara ayırmıştık. Eksi x artı beş çarpı x artı üç bölü x artı üç. Bu x artı üçler birbirini götürdü. X gördüğüm yere eksi üç yazarsam burayı sekiz olarak buluruz. İşte bu da bizim b sayımızdır. B'yi sekiz, A'yı da üç bulduk. Bize bunların çarpımını soruyor. sekiz kere üç yirmi dört olarak buluyoruz arkadaşlar. Evet, dokuzuncu sorumuza devam edelim. F reel sayılardan reel sayı dik koordinat düzleminde y eşittir fx ikinci dereceden polinom fonksiyonun grafiği verilmiş. Buna göre limit soruyor. Önce fx fonksiyonunun e, bu bir parabol, bunun bir denklemini yazalım. Fx eşittir a çarpı x eksi üç x eksi dört. Şimdi bu nokta her zaman c noktasıydı. Yani x gördüğüm yere sıfır on iki noktası olduğu için sıfır yazarsam y'sinin on iki olduğu yeri soruyor bana. Ee, on iki a'mız on iki eşitse a'mız birdir. Yani fx fonksiyonum bir çarpı x eksi üç çarpı x eksi dört. Düzenlersem x kare, e, hatta hiç düzenlemeye gerek yok. Çünkü zaten çarpanlara ayıracağız. Şimdi bu fx. Fx yerine yazalım limit x giderken üçe x eksi üç x eksi dört. Paydada da x'e x eksi beşe eksi üç diye çarpanlarını ayırırsam x eksi üçe x eksi beş vardır. X eksi üçler birbirini götürür. X gördüğüm yere üç yazarsam eksi bir bölü eksi ikiden bir bölü iki olarak buluyoruz. Evet, onuncu sorumuza devam ediyoruz. onuncu sorumuz çok karşımıza çıkan bir soru. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı üçüncü dereceden bir f fonksiyon fonksiyonu için demiş. üçüncü dereceden bir fonksiyonun ya da polinomun üç tane çarpanı vardır arkadaşlar. üç çarpan. O zaman eksi bir yazınca burası payda sıfır, iki yazınca buranın payda sıfır ama sıfır gelmemiş, farklı şeyler gelmiş. Demek ki burada sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Bunları çarpanlara ayırınca artı bir ile eksi iki birbirini götürmüş. Yani fx'in içerisinde bir çarpanım x artı bir, diğer çarpanım x eksi iki, üçüncü dereceden olduğu için diğer çarpanım da ax artı b diyoruz. O zaman limit x giderken eksi bire fx'i yazalım. X artı bir, x eksi iki, ax artı b.
bölü x artı bir. Bu x artı birler birbirini götürür. X gördüğüm yere eksi bir yazarsam eksi üç çarpı a eksi a artı b eşittir eksi altı geldi. Yani eksi a artı b'miz iki olarak bulduk. Şimdi aynı şekilde limit x giderken ikiye diyoruz. X artı bir, x eksi iki, ax artı b bölü x eksi iki. Bu sefer x eksi ikiler birbirini götürdü. X gördüğüm yere iki yazıyorum. Ve cevabım on beş gelecek. Bunu düzenlersem üç çarpı iki a artı b'miz on beş. O zaman onu da buraya yazalım. iki a artı b'miz beşmiş diyoruz. Bunu da bulduk. Şimdi burada a'yı ve b'yi bulmak için taraf tarafa işlem yapmam lazım. Taraf tarafa toplama, taraf tarafa çıkarma işlemleri. Şimdi ben burada bunu eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsam eğer b'ler gidecek. üç a'mız üç, a'mız bir olacak. A gördüğüm yere bir yazarsak eksi bir artı b'miz iki. Yani b'mizi de üç olarak buluyoruz. A bir B üç. O zaman benim fx'im buraya yazalım. X artı bir, x eksi iki ve ax yani bir x artı b'den artı üç olacak. Bana x yerine sıfır yaz diyor. bir çarpı eksi iki çarpı üç eksi altı olarak işaretliyorum. Evet, on birinci sorumuza devam ediyoruz. Limit x giderken on ikiye diyor. on ikiyi bu fonksiyonlarda yerine yazarsam sıfır bölü sıfır geliyor. sıfır bölü sıfır bir belirsizlikti. Bu belirsizlikte ya çarpanlara ayıracağım ya da türev alacağım. Türev almak daha kolay. Kökün türevi, içinin türevi yani x eksi üçün türevi bir bölü iki tane kök kendisi diyorduk. Bölü paydanın türevi de zaten bir. Burada fonksiyonda şimdi on iki yazıyoruz. bir bölü bu, burası on ikiden üç çıkardım dokuz, kökten dışarı üç diye çıkıyor. Bölü birden cevabım bir bölü altı olarak bulunacak. on ikinci sorumuz A Y T iki bin yirmi iki sorusu. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde sürekli olan f ve g fonksiyonları için böyle bir tanım vermiş. A çarpı B çarpımını soruyor bana. Şimdi A noktasında soldan ve sağdan birbirlerine burada eşit olacak. Bir noktasında soldan ve sağdan burada eşit olacak. O zaman A'yı bu iki fonksiyonda yerine yazarsam iki A artı iki eşittir A eksi bir. Yani A eşittir eksi üç olarak bulacağım. Bir noktasını da burada yazıyorum. A gördüğüm yere de eksi üç yazıyorum. Ee, eksi, Evet, A'ya eksi üç yazıyorum. birin karesi bir, eksi üç artı birden eksi iki olarak bulduk. Burası da üç artı B olacak. O zaman B'miz de eksi beş olacak. Bana A ile B'nin çarpımını soruyor. on beş. Çok basit bir A Y T sorusu böyle geliyor evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on üçüncü sorumuz da çok e, kitaplarda gelen bir soru. Fonksiyonu her x gerçek sayısı için sürekli olduğuna göre. Bir fonksiyonun her x gerçek sayısı için sürekli olması için paydasının deltasının sıfırdan küçük olması lazım. Hocam ters düşünmüyor muyuz? Delta sıfırdan küçükse reel kök yoktur diyoruz diyor. Evet, zaten kök gelirse paydasını sıfır yapan değer olur. Yani o zaman payda sıfır olursa tanımsız olur. Bu olmasın diye zaten delta sıfırdan küçük. Bunu karıştırmayalım. O zaman delta'nın sıfırdan küçük olabilmesi için b kare eksi dört A C idi formülüm. B kare a'nın karesi eksi dört çarpı bir çarpı dokuz küçüktür sıfır. A kare eksi otuz altı sıfırdan küçük. O zaman bunu a eksi altı a artı altı diye açarsam sıfırdan küçük. A'mız ya altıdır ya da A'mız eksi altıdır deyip eşitsizlik sistemimizi çiziyorduk. Eksi altıya altı aralığı. Şimdi bize ne diyor? Bu fonksiyon neyle başlıyor? Artıyla. Eksi artı. Sıfırdan küçük olması eksi olan yerlerin taranması demek. Eksi altı ile altı arasında eksi beş, eksi dört, nokta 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 beşe kadar on bir tane değer vardır diyoruz ve işaretliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on dördüncü sorumuzda x yerine bir yazarsak yine sıfır bölü sıfır belirsizliği geliyor. Ya türev alacağız ya çarpanla ayıracağız. Türev alabiliyorsak türev almak çok kolay. Payın türevi x eksi birin türevi x'in türevi bir, birin türevi zaten sıfır. Kökün türevi içinin türevi üç bölü iki tane kök kendisi diyorduk. Eksi burada içinin türevi bir bölü iki tane kök x artı üç diyoruz. Şimdi bana x gördüğümüz yere bir yaz diyor. Yazalım. bir bölü üç bölü burası iki diye çıkar dört olacak. Eksi bir bölü burası da iki diye çıkar dört. bir bölü iki bölü dörtten dört bölü iki olacak. O da iki tam olarak bize verecek cevabı. Evet arkadaşlar, on beşinci soruda çıkmış iki bin yirmi bir sorusunu çözüyoruz. A artı B toplamını soruyor bana. Bu fonksiyonlar f fonksiyonu üzerinde sürekliymiş. O zaman A noktası bu iki fonksiyon da birbirine eşit. Yani A kare eksi dört eşittir beş A eksi sekiz. B noktası bu iki fonksiyon da birbirine eşit. Yani beş B eksi sekiz eşittir yedi. Bir kere beş B on beş ise B'miz buradan üç gelecek.
Hemen burayı yapalım. Çarpanlara ayırmam lazım. A kare eksi beş a e, eksi artı dört eşittir sıfır dersek a'ya a eksi dörde eksi bir diye çarpanlara ayrılır. A'ya dörttür ya da a'mız birdir. Peki a bir mi dört mü? Şimdi ona bakalım. Hemen şuraya geri geçelim. Fonksiyonun bu kısmına. B'miz üçtü. B üç ise A'mız dört olamaz. A'mız ancak bir olabilir. O zaman A bir, B üç toplamı dörttür. Evet. on altıncı sorumuz çıkmış iki bin yirmi iki sorusu arkadaşlar. Biz burada x gördüğümüz yere fx fonksiyonunda a yazınca payda sıfır geliyorsa demek ki burada bir sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Biz bunu sıfır bölü sıfır belirsizliğinden kurtarmak için çarpanlara ayırıyorduk. Şimdi çarpanlara ayırdığımızda yapalım. Bura x'e x, burası eksi beşe eksi iki diye ayrılacak. Demek ki a ya ikidir ya da beştir diyoruz. A ikiyi alalım ilk önce. A iki için fx eşittir x eksi beş, x eksi iki bölü x eksi iki dedik. Burada x eksi ikiler birbirini götürdü. A gördüğümüz şey x giderken dediği için iki yazarsak eksi üç olacak. Şimdi limit x giderken b'ye gx. Burası e, üç üzeri x'in eksi üçe eşit olması lazım. Ama üçün hiçbir kuvveti eksi üçe eşit olamayacağı için a'yı iki alamıyoruz. O zaman a'yı beş deneyelim. Fx eşittir x eksi beş, x eksi iki, x eksi beş dedik. Bu x eksi beşler bu sefer birbirini götürdü. X gördüğümüz yere a olan beşi yazarsak cevabımız üç gelecek. Şimdi bu üç aynı zamanda zaten c'ye eşit. C'nin üç olduğunu bulduk. A'yı da biz beş almıştık. B için konuşacağız. B limit x giderken b'ye gx dediği şey üç üzeri b. Bunun üç olmasını sağlayan b değerimiz de birdir. A beş, B bir, C üç toplamı dokuzdur diyoruz. Evet, on yedinci sorumuza devam ediyoruz. Limit x giderken ikiye, ikiyi burada yerine yazınca cevabım sıfır bölü sıfır belirsizliği gelmesi lazım. Ama a geldiyse demek ki bunu bir çarpanlara ayırabiliriz diyorduk. X eksi iki, x artı iki bölü x eksi iki. Burada x eksi ikiler birbirini götürmüş. X gördüğüm yere iki yazınca cevabım dört gelmiş. İşte bu a'dır. O zaman limit x giderken dörde soldan burada a'yı yerine yazıyorum. dört çarpı x eksi dört mutlak içerisinde bölü x eksi dört dedim. Şimdi dördün solunda bir değer verdiğimizde, yani dörtten küçük değer verdiğimizde burası negatif. Negatif bir şey mutlaktan ters işaretiyle çıkar dedik. Birbirini götürmesi için bunu da eksi parantezine alsam eksi x artı dört olur. Bu ikisi birbirini götürdüğü zaman cevabı eksi dört olarak buluruz arkadaşlar.
Evet, on sekizinci sorumuz yine bileşke fonksiyon limiti ile alakalı güzel bir soru ve önemli. E, birincisini alalım. Limit eksi üçe soldan yaklaşırken ilk önce içerideki fonksiyonu da yazalım. E, x giderken eksi üçe soldan fx. Eksi üç noktası burada. Soldan yaklaşırken sıfıra doğru yaklaşıyorum. sıfır. Şimdi sıfıra nereden yaklaşacağım? Yukarıdan aşağı doğru geldiğim için sıfıra sağdan diyorum. O zaman yeni fonksiyonda sıfıra sağdan yaklaşırken fx'e bakacağım. sıfır bu noktada sağdan yaklaşırken altıya yaklaştım. Cevabım altıdır diyorum. Birincisi doğru. Şimdi ikinciye bakalım. Limit x giderken üçe sağdan fx'e bakıyorum. üç, üç noktası burada bir nokta yine. Sağdan yaklaşırken biz sıfıra yaklaşıyoruz. Fakat aşağıdan yukarı doğru geldiğim için bu sefer sıfıra soldan bakacağım. Şimdi yeni fonksiyonda x giderken sıfıra soldan fx'e bakacağım ve f'u bulmuş olacağım sırayla yani. Yukarıdan aşağıya doğru geliyorsak sağdan, aşağıdan yukarı geliyorsak soldan diye yazıyoruz. Sıfıra soldan yaklaşıyorum. Fonksiyonum eksi altıya yaklaşıyor. Bu da o zaman doğru. Üçüncüye bakalım. Üçüncü öncülümüzde üçe soldan yaklaşırken fx demiş. üç noktası burada. Soldan yaklaşırken cevabım sıfıra yaklaşıyor. F'in sıfırdaki karşılığı da iki demiş bana. F'in sıfır, f sıfır ikide sürekli olduğu yerdir. O zaman o noktada tanımlıdır. Edirne olarak işaretliyorum. üçü de doğru diyorum arkadaşlar. on dokuzuncu sorumuz yine çıkmış. A Y T iki bin on dokuz sorusu arkadaşlar. Gerçel sayılar kümesi üzerinde sürekli olmadığı yalnızca bir nokta var. Kritik noktam burada bir ve beş. İki tane kritik noktam var. O zaman ya birde bizim fonksiyonumuz süreksiz ya beşte fonksiyonumuz süreksiz olacak. Şimdi biz burada deneme yapacağız. Mesela beş, önce bir noktasını yerine yazalım. A eksi bir. Diğerinde bir gelecek. Bu bire soldan yaklaşırken, bu bire sağdan yaklaşırken. Şimdi beşe bakalım. beşe soldan yaklaşırken cevabım yirmi bir olacak. Burada yerine yazarsam. beşe sağdan yaklaşırken cevabım beş eksi a'nın karesi artı on iki olacak. Şimdi biz diyelim ki a eksi bir bire eşit olsun. Burada sürekli olsun. O zaman a'mız ikidir. A gördüğüm yere iki yazarsak biz e, üçün karesi dokuzdur. dokuz, on iki daha yirmi birdir. Hem burada hem burada eşitlik sağlanıyor. O zaman her noktada sürekli oluyor. İkisinde de sürekli oluyor. Ama bana sürekli olmadığı yalnızca bir nokta var diyor. Olmaz. Bunlardan birini elemem lazım. O zaman A'nın iki olduğunu sildik. Şimdi burada eşitlik yapacağım. Diyeceğim ki beş eksi A'nın karesi. Şu ikiyi silelim.
iki olmayacak A'mız, başka bir şey. beş eksi A'nın karesi artı on ikinin yirmi bire eşit olduğu A değerini bulalım. beş eksi A'nın karesi eşittir dokuz. Neyin karesi dokuzdur? üçün veya eksi üçündür. Şimdi buradan A'mız ya iki gelecek ya da A'mız sekiz gelecek. A'nın zaten iki olmadığını söylemiştik. O zaman A sekiz verirsek sekizden bir çıkardım yedi. Bir eşit değildir bir olduğundan demek ki A'mız sekiz. Bundan eminiz. O zaman bu fonksiyonda A'yı sekiz bulduğumuz için yerine yazıp düzenleyebiliriz. Fx eşittir sekiz eksi x, x küçüktür birden. Burada beş x eksi dört, bir küçük eşit x küçük eşit beş iken burada yine sekiz yazarsam x eksi sekizin karesi artı on iki x büyüktür beş iken. Şimdi bana ne diyor? F yedi. yedi noktası beşten büyük olduğu için bu fonksiyon değerine yazıyoruz. yedi eksi sekizin karesi artı on iki eksi f sıfır. sıfır noktası birden küçük olduğu için bu fonksiyon değerine yazıyoruz. sekiz eksi sıfır. Şimdi burası bir artı on ikiden on üç geldi. Burası sekiz geldi. Çıkarırsak beş olarak buluyoruz arkadaşlar. Yine çıkmış iki bin on dokuz sorusu. Evet arkadaşlar, yirminci sorumuz iki bin on dokuz A Y T sorusu ve son sorumuz. Ee, fx fonksiyonunu vermiş. Buna göre bu değerleri soruyor. Ben burada x yerine iki yazınca, burada da x yerine üç yazınca cevabım sıfır bölü sıfır belirsizliği her yerde geliyor. Demek ki çarpanlara ayıracağım. Fx'i bir yazalım. Fx eşittir. Bu fonksiyon x'e x eksi iki eksi iki diye çarpanlara ayrılırsa x eksi iki çarpı x eksi iki bölü x eksi iki artı x'e x eksi üçe eksi üç diye çarpanlara ayrılırsa x eksi üç x eksi üç bölü iki parantezinde x eksi üç olarak yazabilirim. Burada x eksi ikiler, burada x eksi üçler birbirini götürüyor. Yani fx'im x eksi iki artı x eksi üç bölü iki geliyor. Elimde kalanları yazdım. Şimdi limit x giderken ikiye diyor. O zaman f ikiyi bulacağım. ikiden iki çıkarırsam sıfır, ikiden üç çıkarırsam eksi bir bölü iki. F üçü bulacağız. Burası bir artı sıfır geliyor. O zaman eksi bir bölü iki ile birin toplamı, bunları bana topla demiş. Cevabı bir bölü iki olarak bana verecek. Çok kolay bir soruydu. Çıkmış sorularla beraber işlemimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Bütün sorularımız bu kadar. Ee, genel bir limit tekrar yaptık. Çalışırsanız bu limite çok kolay sorular geleceğini düşünüyorum. Ee, yapabileceğinize inanıyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere.